اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت.
Merhabalar, bugün Dideberah Derneği'nin başkanı Sayın Bilal Yavaş'la birlikteyiz. Bilal Bey, bize biraz derneğinizden bahsedebilir misiniz?
E, ismim Bilal Yavaş, e, bir kamu çalışanıyım, e, öğretmenim aynı zamanda da. E, Dideberah Derneği Konya merkezli kurulmuş iki yüz elli altı tane aynı liseden mezun genç arkadaşların bir iyilik hareketini yaymak adına başlattıkları bir kuruluş ve dernek. E, bizim e, Dideberah olma e, sebebi de biraz insanlarda böyle bir farklı algı oluşturabilir ama isim ararken e, hiçbir yere bulaşmamış, hiçbir e, parti, cemaat veya farklı bir kuruluşla bir araya gelmemiş bir isim aramamızdan kaynaklanan, e, gözü yolda beklenen e, manası da taşıdığı için arkadaşlarla karar verip Dideberah olması için e, karar aldık. E, çünkü bir tane biz varız Dideberah Derneği olarak, bir de Edebiyat Dergisi var Dideberah diye. E, bunun için temiz ve masum bir isim olduğu için Dideberah olarak Konya merkezli derneğimizi başlattık.
Şimdi dernek Konya'da mı kuruldu Bilal Bey?
Evet, e, Konya'da e, Sivil Toplumlar e, Müdürlüğü'ne kayıtlı e, bir dernek.
E, kaç üyeniz var?
Şu an biz otuz kişiyiz üye olarak ama e, bunun dışarıdan e, iki yüz elli altı tane lise mezunu arkadaş bunun e, bilfiil şeyini, akışını ve işleyişini sağlıyor. E, biz son dönemde şöyle bir karar da aldık. E, biraz hem bütçemiz genişledi. Şu an iki bin, onun için biz biraz daha böyle uluslararası olmak e, ve dünya üzerinde de yayılmak istiyoruz. Şöyle bir hedefimiz var. beş bin tane yetimhane, bir milyon tane yetim dünyada sahip olmak istiyoruz. Hedef bu.
E, Dideberah Derneği sadece yetim ve öksüz çocukların eğitimiyle mi ilgileniyor?
Evet, çünkü şöyle bir karar aldık biz. Tek bir alanda, tek bir yerde dünya üzerinde model olan, hem girdiğiniz sınıflarıyla, renkleriyle, e, biçimleriyle, şekilleriyle hem de eğitim, müfredat ve içerikleriyle de örnek olan bir eğitim modelini dünya üzerinde oluşturmak istiyoruz. Bizim e, eğitim sistemi içerisinde hiçbir kimsenin dahli veya hiçbir kimsenin e, buraya müdahalesi olamaz. Bütün iğneden ipliğine, müfredatından, öğretmen seçiminden e, ve her şeyin yapılmasıyla, yani her türlü eğitim yapılması ve sorumluluğu bizde, bize ait. Türkçe olmazsa olmaz. Bizim Burkina Faso'daki, Suriye'deki, e, Kudüs'teki, e, Türkiye'deki okullarımızda da Türkçe olmazsa olmaz çizgimiz ve herkes Türkçe bilmek zorunda. Öğretmenlerimize de böyle bir şart var. Türkçe bilmeyen öğretmenlerimizde belli bir süre veriyoruz.
Onun dışında da bizde çalışmayacak, çalıştırmıyoruz.
Peki Konya'da kaç tane e, merkeziniz var ya da yetimhaneniz var?
Konya'da İğdeli Cami Kur'an kursumuz var. Burası bizim esas ana merkezimiz, ana yerimiz. E, üç tane e, camide de şu an caminin altında eğitim e, kursu olan, Kur'an kursu olan üç tane e, camide de şu an caminin altında eğitim e, kursu olan, Kur'an kursu olan veya eğitim alanı olan yerde de e, o civardaki, o e, muhitteki insanlara eğitim veriyoruz. İğdeli'nin şöyle de bir özelliği var. Yani insanlar buradaki eğitim kalitesini bildiği için biz bu sene servis sistemi koyduk. Bosna Hersek'ten e, buraya gelen, yani düşünün Uzun Almanlar Konya'nın diğer bir ucu. Bosna Hersek'ten buraya gelen çocuklar var eğitimin kalitesinden ve düzeninin iyi olmasından dolayı.
Yani burası aslında bir çocukların kaldığı yer değil, bir okul mu ek olarak?
Yani şöyle diyelim, bir eğitim alanı. E, biz burada birçok eğitim yapıyoruz çocuklara.
Hangi dersler Bilal Bey?
Sosyal, mesela e, devlet bizdeki sistem içerisinde çocuk devlet okuluna mutlaka ve mutlaka gitmek zorunda. Bizim bütün sistemimiz devletle entegre edilmiş bir şekilde ilerliyor. Biz mesela sigortalı çalıştırıyoruz. E, Müftülük, Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Gençlik Spor İl Müdürlüğü, e, üniversiteler bizim protokolümüz var ve bu eğitim sisteminin içerisinde biz bunlarla beraber çalışıyoruz. Bizim eğitim sistemimiz içerisinde devletle beraber entegre olmuş, devletin eğitim sistemini destekleyen ve çocukları hem sosyalleşmesi hem girişimciliğini artıran hem de daha iyi bir hayatın içerisine hazırlayan bir eğitim sistemini biz özümsüyoruz. Yani devletin eğitim sistemini destekleyen bir eğitim sistemi. Çocuk okulda atıyorum matematikten eksik görmüşse bunu biz burada tamamlıyoruz. İşte İngilizceyi öğrenemiyorsa İngilizce öğretiyoruz. Bunun yanında da hangisini tercih edebilirsek aylık bir yetim veya aylık bir imkanı kısıtlı çocuğumuzu alabiliriz. üç dört tane alınabilir. Ama belli şart, şartlarda da ay ay destek ve yardım da yapılabilir.
Peki gelip çocukları görebilirler mi?
Şimdi bizim kurslarımızda şöyle, e, mutlaka ve mutlaka izin almak zorunda herkes. E, öyle her kafasına gelen giremez. Her canı isteyen gelip buraya yardım edemez, yardım getiremez. Bununla alakalı olarak bize haberdar edecek veya burada sorumlu arkadaşlarımız var, onlara haberdar edecek. E, onları izin aldıktan sonra, e, belli şartlar oluşturduktan sonra e, biz bu arkadaşların e, girişlerine izin veriyoruz. Tabii ki gelebilir, yetimini görebilir, onunla alakalı ilgilenebilir. Ama biz yetim çocuğu göstermeme taraftarıyız. Bununla alakalı birkaç tane e, sıkıntı oluştu. Biz mesela çocukların e, bire, direkt yüze, yüzeysel, yani direkt kendi yüz resimlerinin çekilmesini, bunların sosyal medyada yayınlanmasını biraz e, önemsiyoruz. Bu noktada biraz daha bu tarz hassasiyetlerimiz var. Yani onun için biz eğer böyle ziyaret yapılacaksa birlikte çalışmak zorundayız.
Anlıyorum. Peki çok teşekkür ediyorum Bilal Bey verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Yardım ve desteklerinizi bekliyoruz. Ee, çünkü çok iyi çalışan, e, çok iyi niyetli çalışan bir e, Dide Berah Derneği var.
E, onun için e, bunun da sizlerle büyümeye ihtiyacı var. Sizin destekleriniz e, dünya üzerinde örnek bir yetim modeli oluşturacak. Biz bunun için çalışıyoruz. Bizi desteklemeye devam edin.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.